Merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bayağıdır video indirmiyorum. Ee, niye derseniz e, Çiftliköy'de, yani tam olarak Kelebek e, yolunda bir yol tadilatı mı ne varmış arkadaşlar. O yüzden tüm Çiftliköy'de internet zayıf arkadaşlar. O yüzden sadece bir videoyu e, YouTube'a yükleyebilmek için üç gün bekledim arkadaşlar. E, ama internet e, bu günlerde biraz e, düzelmeye başladı. E, bu aralar zaten sık sık video atmaya başlayacağım. Arkadaşlar bugün e, en çok e, bıldırcın civcivlerinde çıkan bir sorunu göstereceğim size. Şöyle civcivimizi çıkaralım. Heh, buradaymış. Tamam, dur dur dur. Şöyle. Dur bir dakika. Rahat durmuyorlar ki bunlar. Çok hareketliler. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Şöyle ayağını göstereyim arkadaşlar. Bir ayağının e, serçe parmağı, yani şu en kısa parmağı olan en soldaki, şöyle göstereyim ama şu en soldaki par e, parmağı var ya arkadaşlar. O ayağının altına geliyor. Hayvan tam yürüyemiyor. Hep yerinde kalıyor. Şu an düzeldi çünkü ben birazcık e, yaptım e, bu işlemi ama size de göstermek için, çünkü çok sık karşılanıyor bu. E, niye derseniz bunun da tabi sebepleri var. Arkadaşlar bıldırcın civcivleri çok hareketli. O yüzden ilk günlerde e, yani böyle yumurtadan çıkar çıkmaz altlarında bir mendil, yani e, bir mendil veya bir e, yani kaygan olmayan, böyle kayamayacakları bir yer olması gerekiyor ki hayvanın ayağı hep kaydığında öyle kalıyor. Öyle gelişiyor onun ayağı. Maşallah. Bir de bu işlemi arkadaşlar yani ilk üç günde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, hayvanlar böyle ilk üç günde ayakları böyle kurumaya başlıyor. Yani böyle ilk e, ilk gün, ilk iki gün, ilk üç güne kadar e, ayakları hala böyle çok yumuşak oluyor. E, bizim hayvanımız iki buçuk günlü şu an. Yani iki buçuk gün oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir elektrik bandı. Niye elektrik bandı derseniz, ee, çünkü diğer bantlar, şu şey bantı var ya mesela, şu kağıt bantı, normal böyle şeffaf bantlar oluyor ya. Onlar arkadaşlar çok yapışkan olduğu için ee, civcivin ayağındaki deriyi yüzüyor. Sonra ayağı kanamaya başlıyor. O daha riskli tabi. O yüzden elektrik bandı. E, hatta sizin kağıt veya para bandınız varsa da yapabilirsiniz. Ama elektrik bandı, yani hep ben elektrik bandıyla denedim. Elektrik bandıyla oluyor. Hatta biraz dışarıda bırakın, fazla yapışkan olmasın. Hatta şöyle elinize de sürebilirsiniz. Şöyle fazla yapışkan olmasına gerek yok.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir ayağını en köşeye, şuraya mesela. Ayağını da şu arkadaki tırnağı var ya, yani şu en arkadaki e, e, parmağı. Onu kesinlikle koymuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika, bir dakika ya, bir dur. Bunlar da rahat durmuyor ya. Çok hareketliler bu civcivler. Dur dur bir dur. Şöyle koydum. Tamam tamam tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle birazcık bastırın. Yani çok az bastırın. Hayvanın ayağı şey olmasın. Sadece parmakları böyle tüm ayağını almanıza gerek yok. Bir de üstüne böyle kapatıyoruz. Bir parmağının üstüne de olur. Böyle şöyle kapatayım. Şöyle dışarıdan da parmağı gözüküyor. Şöyle iki parmak veya bir parmak, hatta şöyle bir parmak mesafe bırakalım ayaklarının arasında. Öyle yürüyorlar çünkü. Şöyle dur dur bir rahat dur oğlum, bir rahat dur. Bak sonra tüyleri elektrik bandına değerse bunların tüyleri şimdi değişiyor tabi. Şöyle no, e, yumuşak olmayan tüyleri çıkmaya başlıyor. Onlar çıkarsa. Dur bir dakika oğlum. Şöyle dur bir oğlum, bir rahat dur ya. O yüzden arkadaşlar ilk iki günde yapmanızı tavsiye ederim. Çok hareketliler. Yanlış bir yerini yapıştıracağım şimdi. Tövbe tövbe, dur dur, tamam tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dur bir dur bir dur. Rahat dur. La oğlum bir dur ya. Oğlum diyorum ama kız mı erkek, dişi mi erkek mi bilmiyorum. Neyse şöyle göstereyim arkadaşlar. Arasında bir parmak mesafe var. Hayvanı fazla şey yapmadan, ürkütmeden şöyle üstüne de bantla bir daha şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika ya, bir iki dakika dur ya. Şöyle. Benim bandım biraz kısa oldu ya. Biraz daha olsun yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu böyle bir iki saat falan, iki saat değil de böyle böyle hayvanınız üç günlükse böyle bir e, altı saate kadar kalsın böyle. Ama yemekleri, e, suları yanlarında kalsın. Şöyle bırakayım. Yemekleri, suları yanlarında kalsın çünkü fazla hareket edemiyorlar böyle. Birazcık bastıralım, çıkarmasın ayağını. O yüzden ilk iki günde yaparsanız da e, bir iki üç saate e, iki üç saat kalması yeterlidir yani. Çünkü ayakları yumuşak oluyor. Öyle kalıyor. Bizim civcivimizi de ana kucağına geri koyalım. Soğutmayalım. Hava biraz soğuk dışarıda. Diğerine bakın bakın. Bunlar bu arada arkadaşlar e, Ukrayna bıldırcını. Ukrayna bıldırcınları full beyaz oluyor. Sadece kafalarında veya sırtlarında siyah bir nokta oluyor. Siyah veya e, e, siyah veya şey bir nokta oluyor. Neydi? Kahverengi. Şöyle bizimkinin, dur bir rahat dur oğlum ya, tövbe. Ya oğlum bir rahat dur. Rahat durmuyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim kafasındaki şeyi.
Yani görüyorsunuzdur umarım. Şöyle hayvanı da fazla şey yapmadan geri koyalım. Ha bu arada arkadaşlar bu hayvanımızın ee, ayağı sıkıştı. Şöyle karton koydum ben. E, kartonun üzerinde de şey koydum. E, şu kısa parmağı kartona sıkıştı. Onun derisi çıktı ama bir şey olmadı yani, hala harekette aynı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ay ay ne, ne yapıyorsun? Çok tatlı maşallah. Bunlar iki buçuk günlük dediğim gibi. Ya hemen de fırlıyor bu en hareketlileri. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, videoya like, e, like atmaya ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi günler.